Hayır. Allah'ım. Bunu yaptığım için affet beni. Sen de affet Tarık. Sen de Ayşe. Hulusi amca.
Hı.
Sana tek bir isim söyleyeceğim. Ne olur hiç soru sorma.
Aa, ayıp ettin Sadri'cim. Bu birinci taksit olsa ikinci, üçüncü taksitlerde gireriz detaya. Evet, alayım şu ismi.
Naz Özkul.
Bizim Vahi'nin kızı.
Hı hı. Ama Vahi amca bilmiyor.
Nasıl bilmiyor?
Hani soru sormayacaktın?
Aferin Sadri. Aferin. Sana söz. Ayşe'yi bir yürek dolusu aşkın, bir fırın dolusu pastadan daha değerli olduğuna ikna edeceğim. Aferin. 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 Alo Vahit'ciğim. Can dostum. Ruh ikizim. Nasılsın? Özledim ya, gözümde tutuyorsun. Bankadan çıkınca geleyim de bir yüzünü göreyim. Hasret gidereyim.
Aa, ama dışarı çıktın. Hani şapka? Ha? Unutma. Kapalı alanda çıkartıyorsun, açık alanda takıyorsun.
Peki diyelim dışarı çıktık, hava kapalı. O zaman ne yapacağım?
Ben ne dersem onu. Ee, memnun musun yeni işinden?
Çok. Eski işimden kat kat iyi.
Eskiden şoförlük yapmıyor muydun yani?
Evet ama patrondan kaybediyordum. Anlaşamıyorduk bir türlü. Oysa şimdi ne güzel. Zır gel. Zır git arabayı çalıştır. Konuşmadan anlaşıyoruz.
Açmayacak mısın?
İyi bir şoför vazife başında cep telefonuyla konuşmaz.
Hmm.
Ay inanmıyorum ayol. Yüzüme kapadı telefonu. Resmen kapadı. Özellikle yapıyor. Sözüm ona intikam alıyor benden. Alacağın olsun Tarık. Ben sana iş bulayım. Hayatını kurtarayım. Sen bana bir aloyu çok gör.
Ay anne, insaf senin yaptığın abimin hayatını kurtarmak değil, hayatını kaydırmak.
Ne biçim konuşuyorsun sen öyle Filiz?
E, yalan mı? Abimi hapse girmekten daha zor iki iş bulabilirdin. Biri Naz'ın şoförlüğü, biri babamın şoförlüğü.
Babam demişken kalk oradan. Bozma babanın yatağını. Ayıp.
Sen adamı yatağından kovuyorsun, ayıp olmuyor. Ben yattığı kanepeye oturdum diye mi şimdi?
Senin dilin çok uzadı. Kalk. Kalk. Yok, benim için rahat etmeyecek. Akşam ziyaret edeyim şunları. Ah.
Alo, Ümit. Nihayet aklına geldik.
Kızgınsın galiba.
Hem de çok.
Eyvah.
Yok yok, endişelenme. Asıl kızgın olmadığım zaman kork. Ya artık sallamıyorum demektir.
Doğru. <laughs> Demek çok kızdın.
Anlatamam.
Nasıl sevindim bilemezsin. O zaman kendimi affettirmek için bir şans rica etsem?
Tek şansın var. İyi değerlendir.
<laughs> Tamam.
Buyurun.
Demek patrondan kaybediyordun.
Dersinize geç kalacaksınız.
Çok ayıp eski patronunun arkasından konuşmak.
Yo, yüzüne de söyledim.
Ne zaman?
Biraz önce.
Demek ki hepimiz hatalarımızdan ders almışız. Yani bu sefer çok daha sorunsuz bir ilişkimiz olacak. İlişki derken iş ilişkisi.
Tabii ki. Başka ne olabilir ki?
Olamaz. Zaten İtalya'da bekleyen bir sevgilin var.
O yüzden mi olamaz?
Zaten olamaz.
Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Eski patronuma benzemeye başladınız da.
İçin rahat olsun. Ben hiç kimseye benzemem. Ay!
Affedersiniz.
Ay çok pardon.
Önemli değil. Olur böyle şeyler. Size bir şey olmadı ya.
Yok iyiyim.
Aslanım be. Ha. Düşeş. Al bakalım şu iki. Şu da diğer iki. Marş canım marş. Hiç boşuna debelenme. Geçmiş olsun, bu iş burada biter.
Ne ballısın.
Balmış. Bilek bu bilek. Kabul et işte. Ben senden iyiyim. Seni küçükken de yenerdim, büyürken de yenerdim. Hala da yeniyorum. Bak bakayım kapıya. Dur. Yok öyle sıvışmak. Gel bakayım gel. Al bakayım şunu koltuğunun altına. Ha şöyle. Hadi bakalım şimdi yallah. Hadi. Yakıştı be. Vallahi yakıştı. <laughs> Ay.
Ben geldim.
Ah. Hulusi'nin sesi değil mi o? Aa.
Ta kendisi ablacığım. Bunlar sana. Öpeyim.